Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda genelde yazılımla alakalı şeyler olacak ve bütün insanların anlayabileceği, yani terimsel olmayan şekilde yazılım ve bilgisayar mühendisliği öğrencilerinin hayatının nasıl geçtiği hakkında çeşitli içerikler üretmeye çalışacağım. Ben Kaan, Koç Üniversitesi'nde irregular olarak bilgisayar mühendisliği okuyorum ve birinci sınıfım. Yani önümüzdeki dönem birinci sınıf ikinci dönemi okuyor olacağım. Bu video kanalın ilk videosu olacak ve bu videoda YKS'nin de hazır sonuçlarının açıklanma tarihi yaklaşırken bilgisayar mühendisliği tercih edecek arkadaşlar var. Onlara umarım yardımcı olurum bu videoyla. Bu videoda bilgisayar mühendislerinin hani neler yaptığını ve bilgisayar mühendisliği tercih eden insanların nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatacağım. Çeşitli sorular üzerinden gideceğim. Hani ben bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Bana gelen çeşitli sorular gerek arkadaşlarımdan olsun gerek büyüklerimden olsun. Bu soruları bu videoda açıklayacağım. Eğer ki bilgisayar mühendisliği tercih etmeyi düşünüyorsanız veya bilgi sahibi olmak istiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Yazılıma girişi de bu videoda bahsedeceğim. Eğer ki yazılıma ilgi duyuyorsanız onu da bu videoda öğrenebilirsiniz. Öncelikle neden bilgisayar mühendisliği diye birçok soru alıyorum. Bilgisayar mühendisliği, hani kendi açımdan neden bilgisayar mühendisliği seçtim? Çünkü ben lise 4'te yazılıma böyle bir baktım. Hani ne kadar iyi bir şekilde yazamasam da baktığımda gerçekten bilgisayarlara bir şey yazdırıp böyle katkı sağlamanın, bir şeyler anlatmanın, bilgisayarlara yaptırtmanın bayağı hoşuma gittiğini fark ettim. Ve gerçekten dedim ki bilgisayar mühendisliği okuyabilirim ve bu iş gerçekten tam bana göre gibi geliyor. Bakalım dedim ve bilgisayar mühendisliği tercih ettim uzun bir araştırmadan sonra. Bilgisayar mühendisliği genelde hani bilgisayarda oyun oynuyorum, bilgisayar mühendisliği de yaparım veya bilgisayarın önünde çok uzun zaman vakitler geçirebiliyorum, bilgisayar mühendisliği tam bana göre bir meslek diyen bir kesim de var, onu da biliyorum ama ne yazık ki öyle olmuyor. Çünkü gerçekten eğer ki ya bir yerden sonra insan dayanamıyor ve yavaş yavaş sinirlenmeye başlıyor. Özellikle bu aynı koda onlarca saat veya günlerce baktıktan sonra. O yüzden bunları da dikkate almanız gerekiyor. Sonuç olarak karşınızdaki şey siz ne kodlarsanız onu yapıyor ama ne yazık ki biz insanlar olarak bazı olaylara önyargıyla yaklaşıyoruz ve önceki tecrübelerimizden dolayı bir şey yazarken onun da o şekilde anlayacağını inanıyoruz ama ne yazık ki onlar bir şey bilmiyor, yani bilgisayarlar bir şey bilmediği için tam olarak sizin söylediğinizi yazıyor. Siz bir şeyi yanlış görüyle yazarsanız maalesef kodunuz patlıyor ve bazen çok uzun süre boyunca neden patladığını bulamayabiliyorsunuz ve bu gerçekten acı verici oluyor. Bu yüzden bilgisayar mühendisliği kısacası. Bu arada şunu da söylemeyi unutmadan Discord kanalımız açıklama kısmında olacak. İster üniversite sınavı, ister tercih dönemi, ister de yazılımla alakalı sorularınız varsa gelebilirsiniz. Hatta bilgisayar mühendisliği öğrencisiyseniz veya bilgisayar mühendisliği mesleğiyle uğraşıyorsanız yine gelip yazılım konusunda insanlara yardımcı olabilirsiniz. Hani CS Türkiye adı altında bir Discord'da toplanıyoruz ve burada genelde hepimizin aynı amacı var. Yazılım hakkında bir şeyler öğrenmek, bir şeyler katmak. Umarım yardımcı olur hepinize. İkinci soruda neden İngilizce bilgisayar mühendisliği? Aslında bunu çok basit bir şekilde anlatıp geçeceğim. İngilizce okumanın sebebi şu. Genel olarak bütün mühendisliklerin İngilizce okunması taraftarıyım ve bunun sebebi de biz mezun olduktan sonra 4 senenin sonunda nerede çalışacağımızı bilmediğimiz için ve her şeyi derste anlatmadıkları için bayağı bir geride başlıyoruz. Odaklandığınız sektöre göre bütün dünyada çeşitli araştırmalar yapılıyor ve sizin en uç noktasına kadar bilginin gelebilmeniz için bu araştırmaları okumanız gerekiyor. Ve bu araştırmalar İngilizce dilinde oluyor. Bu araştırmaları tercümesi tabii ki Türkçe diline çevriliyor ama 1-2 ay sonra çevriliyor ve bunu çeviren kişiler bilgisayar mühendisleri oluyor. Yani İngiliz dili edebiyatı mezunları çevirmiyor. Çünkü zaten çok terimsel olduğu için bilgisayar mühendislerinin çevirmesi çok daha iyi karşılanıyor. Daha açıklayıcı ve anlaşılır bir biçimde olması sebebiyle. Bu yüzden eğer ki İngilizce okumadıysanız herhangi bir mühendisliğe sektörün 1-2 ay gerisinde oluyorsunuz ve bayağı bir zaman kaybediyorsunuz ve tecrübe kaybediyorsunuz. O yüzden İngilizce okuduğunuzda rakiplerinizle böyle 2-3 hatta 10 adım önde oluyorsunuz. Bu yüzden bilgisayar mühendisliğine, hani benim kendi alanım bilgisayar mühendisliği olduğu için ben yorumu bilgisayar mühendisliği üzerinde yapıyorum ama tahminimce bütün mühendislikler için de aynı yorumu yapabilirsiniz. Bu yüzden İngilizce okunması taraftarıyım. Üçüncü olarak söyleyeceğim şey ise bilgisayar mühendisliği normal mühendisliklerden odaklandığı ders bakımından biraz daha farklı. Yani kısacası nasıl diyebilirim? Örneğin makine mühendisliği veya elektrik elektronik mühendisliği daha çok fiziği ana dal olarak almışken bilgisayar mühendisliği tamamıyla matematiği ana dal almış ve zaten bilgisayar mühendisliğinin en hani ana yapısı olan algoritma ve veri yapısı konusu full olarak matematikten oluşmuş durumda ve matematiğiniz iyiyse ve gerçekten kod yazmayı falan seviyorsanız gerçekten bu mesleği çok iyi bir şekilde yapabileceğinize inanıyorum. O yüzden matematiği severek gelmeniz sizi bir iki adım önde başlatabilir. Bunu söylemek istiyorum.
Dördüncü söyleyeceğim şey ise bana sürekli gelen, ben yazılıma başlamak istiyorum, nereden başlayabilirim veya hangi yazılım dilini öğrenmeliyim veya ne yapmalıyım tarzında sorular geliyor. Bunun üzerine konuşmak istiyorum biraz. Öncelikle eğer yazılımla daha önceden hiç yazılımla uğraşmadıysanız kesinlikle Python'la başlamanız sizin için daha iyidir. Çünkü Python gerçekten anlaşılabilir bir dil ve öğrenmeniz gereken şey yok diğer dillere kıyasla özellikle. Ve çok basit birkaç kodla istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz Python'da. Ve özellikle bilgisayar mühendisliği öğrencisiyseniz ve gelecekte yapay zeka ile uğraşmak istiyorsanız Python yapay zeka ile kullanılan bir yazılım dili. O yüzden sektörde bayağı bir kullanılan bir yazılım dili. O yüzden Python'la başlamanız çok çok iyidir. Bu arada iki tane kaynak önereceğim. Koç Üniversitesi mesela Java ile başlıyordu. Neden du? Çünkü bu dönem Python'a döndü Koç Üniversitesi de. Artık bizim üniversitede bütün bölümler dediğim mühendislikler yanlış hatırlamıyorsam Python alıyor. Java kalktı. Yani en birinci dönemden bahsediyorum. Bu şekilde. O yüzden Python'la başlamanızı öneriyorum. Eğer ki önereceğim kaynaklara gelirsek, örneğin bu MIT'nin yüklediği bir ders seti. Bunu kendi sitelerinde yüklemişlerdi. Bir arkadaş alıp bunu tek tek kendisi yüklemiş. Bu direkt MIT'nin hocaları zaten, araştırırsanız görebilirsiniz. Eğer ki Python'a başlamak istiyorsanız buradan dinleyebilirsiniz. Ben gerçekten buradan öğrendim Python'ı. Hani her ne kadar Java'yı Koç Üniversitesi ile öğreniyor olsam da Python'ı da buradan öğrenmiştim. O yüzden burayı tavsiye ediyorum. MIT'nin dersidir bu. Açıklama kısmına koyacağım bunları bu arada. Eğer ki Java öğrenmek istiyorum dersiniz, bu Stanford'ın bu paketini önerebilirim. Programming Methodology diye. Koç Üniversitesi'nin aynı takip ettiği program bu bu arada. Hani baya baya her şeyi en başındaki konu en sonundaki konu bu şekilde takip ediyor. Bu programda ACM adı altında bir paketle başlıyorsunuz ve çoğu şeyi ACM'in içindeki kodlar hallediyor. Ve yavaş yavaş artık gün geçtikçe, yani buradaki videoları izlemeye başladıkça gün geçtikçe Java'nın artık asıl özelliklerine erişmeye başlıyorsunuz. Yani eğer ki bir sayı doğrusu olarak düşünürseniz ve hepsinin kilitli olduğunu düşünürseniz mesela Java'da gitgide otomatikleştirme olayını azaltıyorlar. En sonunda kendinizi Java'nın içinde, hani pure Java denilen orijinal Java'nın içinde buluyorsunuz ve bu da iyi bir şey. Ama dediğim gibi eğer ki biri bana sorarsa ne öğrenmeliyim diye, kesinlikle Python. Çünkü Python öğrendikten sonra, hani biliyorsunuz bilmiyorsunuz bilmiyorum ama bir yazılım dilini öğrendikten sonra sonraki yazılım dilleri çok basit oluyor. Evet, bu videonun sonuna geldik. Aklımdaki bana sorulan soruları cevapladım elimden geldiğince. Eğer ki başka sorularınız varsa ya özellikle üniversite bazlı sorularınız varsa bunu açıklama kısmında sorabilirsiniz. Eğer çok ilgi gelirse hani Koç Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okumak adı altında bir video daha yapabilirim. Orada üniversite hakkında konuşabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi eğer ki desteklemek istiyorsanız Discord'a katılıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.